Enerji sektöründeki son gelişmelerin boy gösterdiği fuarda yerli üretim ürünler büyük ilgi gördü. Avrasya Rüzgar'ın rüzgar türbinlerine kurduğu asansör sistemi temizlik ve bakım süresini yüzde altmış hızlandırıyor.
Rüzgar türbin kanatlarının imalatı, kontrolü ve bakımı konusunda çözümler üreten Avrasya Rüzgar bu konuda önemli bir deneyime sahip.
Avrasya Rüzgar olarak on beş yıldır sektördeyiz. Ee, rüzgar türbinlerinin kanat imalatıyla e, işe başladık. E, iki ana konumuz var. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi kanat imalatı. Bir diğeri ise türbinlerde öncelikle kanatlar olmak üzere mekanik ve elektrik bakımların yapılması. E, kanat imalatçısı olarak e, Milres projesinde TÜBİTAK'ın desteklediği e, en büyük bütçeli projelerden bir tanesi. T A İ'nin alt yüklenicisi olarak beş yüz kilovatlık rüzgar türbinlerinin kanatlarının imalatını gerçekleştirdik. Yapısal statik testlerini yaptık, yıldırım savar testlerini yaptık ve şu anda bu türbün e, İstanbul'da Hadımköy'de e, dönmekte. İnşallah iki buçuk megawattlık e, TÜBİTAK projesinin, Milres'in ikinci ayağını da e, gerçekleştirmeyi umuyoruz. Kanat bakım işimizde ve e, türbün bakım işimizde biz müşterilerimize türbünlerin kanatlarının en az senede bir bakımının yapılmasını öneriyoruz. Çünkü e, türbünün dönmesini sağlayan en önemli e, ekipman kanatlar ve bunlar dış ortam şartlarına açık. Yani rüzgar, e, hava erozyonu, yıldırımlar e, ve tabii ki yıpranıyorlar. Yıpranan kanatlar da rüzgar türbinlerinin daha az verimle çalışmasına sebep oluyor. Bu sebeple tamir bakım e, bu ekiplerimiz türbinlere gidiyorlar, gerekli kontrolleri yapıyorlar, raporlar düzenleniyor ve müşterinin e, onayını müteakip bunların tamiratlarını gerçekleştiriyoruz. Rüzgar türbinlerinde kanatların üzerinde ve tüm sistemin genelinde bir yıldırımlardan, yıldırımdan koruyan bir e, paratoner sistemi var. E, ama tabii bu yüzde yüz garantili bir sistem değil. Bazen e, yıldırım yükünün çok olduğu durumlarda veya rastlantısal olarak yıldırımın kanada zarar verdiği veya türbin komponentlerine, bileşenlerine zarar verdiği durumlar oluyor. E, bu tür e, hasarlar genelde garanti kapsamında olan hasarlar ve biz bunları e, ekiplerimizle çok hızlı müdahale ederek, yeri geldiğinde yirmi dört saat içerisinde platformlu ekiplerimizle müdahale ederek hızlı bir şekilde tamiratını gerçekleştiriyoruz ve türbinlerin tekrar devreye alınmasını sağlıyoruz. Burada platformdan bahsettik. Ee, çok yakın zamana kadar Türkiye'de platform kullanımı yaygın değildi. Avrupa'da çok yaygın olmasına rağmen. Ee, biz geçen sene yaptığımız yatırımla altı adet e, rüzgar türbün kanadı platformuyla, bunlar geçici askılı platformlar olarak adlandırılıyor. Ekiplerimizi sanki atölye şartlarında çalışıyormuş rahatlığında türbün kanatlarına müdahale ettirtebiliyoruz. Bunun ne avantajı var? Türbünle yapılan e, platformla türbünde yapılan Tamiratlar, e, iple yapılan tamiratlarla kıyaslandığında yüzde altmış daha kısa sürede gerçekleşiyor. Ve bu da müşterinin türbününün çok daha az durmasına, daha az enerji kaybı oluşmasına e, olanak sağlıyor. E, ve çok kısa sürede çok daha kaliteli ve temiz tamiratlar, boyama işlemleri, erozyon koruma işlemleri bitirilebiliyor.
Geliştirdiği mobil çözümlerle iş ortaklarına hızlı hizmet veren şirket, iple erişim teknikleri gibi inovatif çözümlerle kanatların kontrolünü gerçekleştiriyor.
Konumumuz itibariyle firmamızın adı da Avrasya Rüzgar. Biz Avrasya bölgesini hedef olarak kendimize almış durumdayız. Bunun içerisinde Balkanlara da geçiş yapabilirsiniz. Arka tarafta Pakistan'a, doğu tarafında Pakistan'a kadar uzanma şansımız var. Ki bu marketlerde de, bu sektörlerde de rüzgar türbinlerine belirli, belirli yatırımlar gerçekleşiyor. Pakistan'a bizim ekip gönderdiğimiz zamanlar oldu. Yine kanat tamiratlarıyla alakalı, türbin tamiratlarıyla alakalı ve birçok ana üretici e, operasyonlarını Türkiye'den yürüterek Avrasya bölgesindeki e, santrallere hizmet veriyor. Biz de o firmalara alt yüklenici olarak e, teknik ekiplerimizle, e, mühendisliğimizle hizmet veriyoruz. Tabii platformlar e, bizim sıklıkla hızlı çözüm aldığımız ve e, tamir kalitesini yükselttiğimiz bir araç, bir asansör gibi ama üzerinde biz üç kişi, dört kişiye kadar çalışma sağlayabiliyoruz. Burada şöyle bir yatırım kararı aldık. Alman partnerimizle öncelikle altı adet platformu sağladık. Bu Türkiye'de bu hedefte yapılmış ilk yatırımlardan bir tanesiydi. Ve biz konudan çok memnun kaldık. Hem platform sayılarımızı arttırmak hem de Avrasya bölgesinde daha fazla hizmet verebilmek için e, Alman partnerimizle bir joint venture yaptık ve platformların da imalatını inşallah e, bu yazdan itibaren Türkiye'de gerçekleştireceğiz.
Rüzgar türbin bakımının zorluğuna değinen Genel Müdür Buğra Akbıyık, iş güvenliğine verdikleri önem hakkında bilgiler verdi.
Yabancı türbin üreticileri Türkiye'yi çok büyük bir pazar olarak görüyorlar. E, evet, biz rüzgardan elektrik üreterek cari açığımızı e, ülke olarak e, düşürmeyi hedefliyoruz. Ama yabancılardan e, tabii e, ciddi miktarda türbin alıyoruz ve bu konuda yerli e, imalatımızı, yerli mühendisliğimizi çok geliştirmiyoruz. E, TÜBİTAK projesi, Milres projesi de e, bu amaçla zaten e, başlamıştı. Bu projeye daha çok önem verilmesini ve e, bu projenin daha ileriye gitmesi tabii ki e, bizim yaptığımız prototip çalışma gibi. Biz tabii iki yüz kilowatt olarak hani başladık. E, belki ileride beş yüz kilowatt, bir megawatt'a çıkma şansımız var. E, bu projelerin daha çok değerlendirilmesi, özellikle belediyeler, kamu kuruluşları, üniversiteler tarafından kabul görmesi, kalkınma ajanslarının verdiği desteklerin daha çok bu tür Yerli imalat türbinler için tercih edilmesi bence olması gereken bir konu. Bizim hem üretici olmamız hem de servis sağlayıcı olmamız çok geniş bir yelpazede bize avantajlar sunuyor. Örneğin kanatı ele alırsak, kanat tamiratı yapan personelimiz hep üretimden yetişme, üretim tekniklerini bilen ve bu konuda tecrübeli personel olduğu için işini en iyi şekilde atölye şartlarındaymış gibi yapabiliyor. Mekanik tarafına bakarsak hem asansör tarafında hem platformlar tarafında tecrübeli mekanik personellerimiz ve elektronik personellerimiz olduğu için kule içi ekipmanların bakımlarını, kontrollerini çok daha kolay yapabiliyoruz. Sorunları, çıkan sorunları atölyemizde çok daha hızlı bir şekilde çözebiliyoruz.
Yerli üretim türbin kanatlarının imalatı konusunda çalışmalar yapan şirket, Ar Ge ve yeni ürün geliştirme konusunda önemli projeler yürütüyor.
Yasamızda yerli e, üretim katkı payımız var. Yani üretilen türbünde kullanılan parçalar ne kadar yerli olursa firmalar e, ürettikleri elektrikler için o kadar ekstra bir e, gelir elde ediyorlar. Biz şu anda kanat imal ediyoruz ama e, belki şu anda hani e, ismini vermeden bahsedebileceğimiz e, iki yüz kilowattlık bir prototip e, türbünün de e, imalatını gerçekleştirmekteyiz. İnşallah bu yıl, bu yıl sonunda devreye alıp e, müşterilerimize de paylaşmak istiyoruz. E, piyasaya sunmak istiyoruz. I C I e, bence e, hedef kitleye ulaşan bir fuar e, ve biz de burada üreticilerle, e, işleticilerle bir araya gelme şansını yakalıyoruz. E, tabii burada biraz bilincin de artması gerekiyor. Hala rüzgar enerjisi evet kabul görmekte ülkemizde ve bu konuda çok ciddi yatırımlar var. Ama bazı e, bazı fikirlerin de e, yerleşmesi gerekiyor hem işletmecilerimize hem de e, halkımıza. Bizim rüzgar enerjimiz gerçekten e, yenilenebilir enerji kaynaklarımız arasında çok önemli bir e, potansiyele sahip. E, ve bunu insanların doğru şekilde anlaması, faydalarını, etkilerini çok daha iyi analiz etmeleri gerekiyor. İşleticiler için ise biz onu buluştuğumuz, görüştüğümüz tüm işletmecilere söylüyoruz. Bakım bu işin en önemli konularından bir tanesi ve biz bu konuda hizmet vererek daha verimli sahalara ulaşılmasını zaten hedefliyoruz müşterilerimiz için. Ve burası da, bu fuarımız da bir araya gelebildiğimiz, bu sorunları tartışabildiğimiz bir olanak sağlıyor bize.